Evet. Bugün bir de yılbaşı konusunda konuşmak istiyorum. Yılbaşı yaklaştığında biliyorsunuz değerli izleyenler, kimi dinbaz, gerici çevreler sokaklara çıkıyorlar. Güya tebliğ yapıyorlar, güya. Yaptıkları fitne çıkarmaktan başka bir şey değil. İnsanların yaşam biçimlerine karışıyorlar. Sürekli de şunu yineliyorlar. Müslüman Noel kutlamaz. Oysa Noel Mevlid demektir yani. Müslüman mevlid kutlamaz demek gibi bir şey bu. İsa'nın mevlidine Noel deniyor. Hazreti Muhammed'in Noel'ine Mevlid kandili deniyor yani. Oysa Hristiyanların Noel kutlamasını görüp onlara öykünerek Mevlid kandilini icat ettiler. Yoksa ki Resulullah kendisi kendi doğumunu kutlamadı. Ya da böyle bir tören düzenlemedi. Fatımiler döneminde başladı biliyorsunuz. Hristiyanlara özenip onları taklit ederek Mevlid kandilini icat edenler bugün kalkıp diyorlar ki Hristiyanlara özenip Noel kutlamayın. Yahu siz onlara özenip Mevlid kandilini icat ettiniz zamanında. Evet, Şii Fatimiler icat etti ama siz de sahiplendiniz yani. Sünni geleneği kastediyorum. E niye o zaman benzediniz Hristiyanlara? Hani Resulullah men teşebbehe bi kavmin fehuve minhu demişti ki bunun da uydurma olduğunu sanıyorum. Kim bir kavme benzerse o da ondandır. Kavimden bahis var burada gerçi. Bir inanç topluluğundan bahis yok. Hristiyanlar bir kavim değil yani. Hristiyanlar bir inanç topluluğu. Bu inanç topluluğunun içerisinde pek çok kavim var. Yunan kavmi var, Alman kavmi var, İngiliz kavmi, Fransız kavmi, İspanyol kavmi, Rus kavmi, hatta Arap kavmi var. Arapların yüzde on on beşi Hristiyandır biliyorsunuz. Arap kavmi var, değil mi? Türklerin de bir kısmı Hristiyan, işte bizim Gagavuz Türkleri. Gerçi onlar Noel'i başka zaman kutluyor. Ocak'ta kutluyorlar biliyorsunuz. Ortodoks oldukları için. Katolik dünyası tabii burada daha çok kastolunuyor. Efendim, yani e, şunu belirteyim. Noel'e bakıp Mevlid'i icat edenler bugün kalkıp Noel kutlamak olmaz, Hristiyanlara özenmeyin diyorlar. Yahu siz özenmenin en ileri boyuttaki halini gerçekleştirmişsiniz ve Mevlid kandili diye bugün kutluyorsunuz. Saçmalık. Kaldı ki insanlar Noel kutlamıyor. Yılbaşını kutluyor. Noel başka, yılbaşı başka. Bunu bir türlü anlamak istemiyorlar. Yılbaşı kutlamakta hiçbir sakınca yoktur İslam'a göre. Her Müslüman yılbaşını kutlayabilir. Yeni bir yıla girdiği için Cenab-ı Allah'a şükür ifadesi olarak bir kutlama yapabilir. Efendim eşiyle dostuyla bir araya gelip güzel yemekler hazırlayıp yiyebilir, müzikler dinleyebilir, güzel içecekler içebilir.
Efendim alkol dışında söylüyorum elbette. Güzel içecekler içebilir, yemekler yiyebilir, müzikler dinleyebilir, şarkılar söyleyebilir, eğlenebilir, armağanlar verebilir, armağanlar alabilir, hediyeleşmek yani. Bunların İslam'a aykırı bir tarafı yok. Tam tersine son derece İslamidir yılbaşı kutlamak. Çünkü İslam insanların mutlu olmasını ister. Yılbaşı kutlamaları da mutlu olabilmek için bir vesiledir, bir aracıdır. O nedenle yılbaşı kutlamakta bir sakınca yoktur. Dinbaz gericiler size gelip yılbaşı kutlamayın, Hristiyanlara özenmeyin derlerse onlara deyin ki, siz niye Hristiyanların Noel'ine özenip Mevlid kandilini icat ettiniz, kutluyorsunuz diye soru verin bakalım. Evet. Bir de bakıyorum efendim bunu abartarak bir kavme benzemek sözünden yola çıkarak öyle şeyler söylüyorlar ki yani gerçekten insan şaşırıyor. Bugün dünyanın neresine giderseniz gidin, erkekler için söylüyorum özellikle, herkes kravat takıyor, resmi kıyafet. Müslüman da takıyor, Hristiyan da, Musevi de, Hindu da, Budist de herkes takıyor. Ama söz gelimi bu kravat Hırvatlardan gelmedir. Yani bir Hırvat giysisidir. Şimdi biz Hırvat mı olduk kravat taktık diye? Böyle bir saçmalık olabilir mi? Kaldı ki Müslümanlar da pek çok bakımdan <clears throat> Yahudilerin kimi geleneklerini sürdürüyor. Söz gelimi namaz kılarken başımıza takke takıyoruz ki bu Yahudilerin kipa adlı e, başlığından geliyor, kipadan geliyor. Namaz kılarken takke takmakta sorun yok. Kipanın bir özentisi olmuyor. Ama kalkıp yılbaşı kutlayınca birden bir kavme benzemek falan. Söz konusu olan kavim de değil, az önce anlattığım üzere. Buradan bir ilahiyatçı olarak çağrıda bulunuyorum. Bütün mümin, Müslüman kardeşlerime. Yılbaşını kutlayın efendim. Yılbaşı kutlamakta bir sakınca yoktur. Mutlu olmak için neden aramak güzeldir. Sevinmek için neden aramak güzeldir. Hediyeleşmek için neden aramak güzeldir. Yılbaşını da bir neden kabul edip bu kutlamaları yapabilirsiniz. İslam'a aykırı, inancımıza, geleneklerimize aykırı bir tarafı yoktur. Bir de şimdi Milli Eğitim Bakanlığı okullara genelge göndermiş. Efendim yılbaşı kutlamaları sırasında Türk milletinin geleneklerine, örflerine efendim uygun davranın falan. Sizin Türk milletinin gelenekleriyle ne ilginiz kaldı ki ey Milli Eğitim Bakanlığı? Siz habire Arapçılık propagandası yapıyorsunuz. Sizin Türk milleti diye bir derdiniz, bir kaygınız var mı? Olsaydı andımızı yasaklamazdınız. Çocukların Türk'üm, doğruyum diye and okumasını yasakladınız. Kalkıp şimdi bize Türk milletinin gelenekleri falan diyorsunuz. Yahu siz Türk adını kaldıracaksınız neredeyse.
Siz kim? Türk milletinin gelenekleri kim yani? Yılbaşı üzerinden bize duyarlılık gösterisi yapmaya çalışıyorsunuz. Hadi oradan yahu. Ne ilginiz var sizin Türk milletinin gelenekleriyle? Hiçbir ilginiz yok. Kalmadı yani. Ne üzücü ki. Keşke olsa. Gerçekten öyle bir derdiniz olsaydı andı yasaklamazdınız. O nedenle yılbaşı kutlamanın Türk milletinin geleneklerine aykırı bir tarafı yoktur efendim. Bu küresel, evrensel bir kutlamadır. Seküler bir kutlamadır. Herkes buna katılmalıdır. Bir ilahiyatçı olarak buradan yeniden sesleniyorum. Lütfen yılbaşını kutlayın. Yılbaşı ağacı alın. Süsleyin. Işıl ışıl olsun. Çocuklarınız sevinsin. Onlara armağanlar alın. Eşinize, dostunuza armağanlar alın. Akrabalar bir araya gelin. O akşam birlikte yemek yiyin. Ne güzel gelenekler bunlar. İnsanları mutlu etmek sevaptır. İnsanları sevindirmek sevaptır. Hediyeleşmek sevaptır. Yılbaşı akşamı da sevaba girin. Dinbaz gericilerin sözlerine hadi oradan, hadi oradan git işine bak deyin, reddedin. Ve mutlaka imkanlarınız ölçüsünde yılbaşı kutlamalarına katılın. Ama tabii taşkınlık yapanları reddediyoruz. Efendim alkol alıp, efendim kendinden geçip sarhoş olup çevresine zarar verenleri reddediyoruz. Onlar başka. Onları tasvip etmemiz mümkün değil. O başka bir şey. Bizim dediğimiz nedir belli. Söylediğimiz nedir? Apaçık ortada efendim. Evet, yeni yılınızı şimdiden kutluyorum. Yılbaşı ağaçlarınızı süsleyin efendim. Işıl ışıl olsun her yan. Var olun, sağ olun.